Kalemşah T V, Kültürün Sesi, Anadolu'nun vazgeçilmezi.
Ben Mehmet Demir, Altın Terim Solmaz İlkokulu Müdürü. Bugün burada çocuklarımızla gördüğünüz gibi okulun ön tarafındaki sokakta hayallerini gerçekleştiriyor. Öğrencilerimiz görüldüğü üzere e, MAKÜ, e, belediye katkısı ve okulumuz ortaklaşa bir çalışmayla e, burada çocuklarımızla biz boyama etkinliği yapıyoruz. Şu anda öğrencilerimiz gördüğünüz üzere yoğun bir coşku ve eğlence içerisinde duvarlarımızı ve e, sokağımızı boyuyoruz, renklendiriyoruz. Baharın gelişiyle birlikte çocuklarımızla güzel, hoş ve eğlenceli vakit geçiriyoruz. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Burdur Belediyesi'nin psikolojik danışmanı, aynı zamanda rehber öğretmeni Naz Kabay. Biz de bugünkü MAKÜ sınıf öğretmenliği öğrencileriyle birlikte etkinliğe katıldık rehabilitasyon olarak. Güzel bir gün geçirdik. Herkese teşekkür ederiz bu etkinlik için.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Hmm.
Bugün neler yapacağız?
Ee, neler yapacağız?
Boyama mı yapacağız?
Evet.
Neler çizeceğinizi düşündünüz mü?
Evet.
Ne çizeceksiniz?
Yani siz
Sen düşündün mü?
ayı.
Ayı. Sen ayı çizeceksin, sen?
Ben aslan.
Aslan. Başka? Hep hayvanlardan mı?
Ben bir ev çizebilirim.
Ev, güzel.
Ben bir yol çizerim.
Yol, yolun üstünde arabalar.
Hmm, araba bir tane de.
Furkan ve Fidansu neler yapacağız bugün?
İyi. Ev çiz, boyama yapılır.
Boyama yapacağız. Peki ne çizeceksin? Düşündün mü?
Ev dükkanı tutacak.
Ev çizeceğiz. Fidansu sen ne çizeceksin?
Hocam tavşan.
Tavşan. Harika. Neden tavşan?
Yani tavşanları ben çok seviyorum.
Tavşanları çok seviyorsun.
Evet.
En sevdiğin hayvan tavşan galiba.
Evet. Hocam bir de ke- bir de kedi seviyorum.
Başka ne çiz? Kedi. Kedileri çok severiz, evet. Muhammed İslam merhaba. Bugün neler yapacağız biliyor musun?
Hı hı.
Boyama yapacağız.
Boyama yapacağız. Resim.
Sen neler yapacaksın?
Resim yapacağız.
Resim.
Çiçek yapacağız.
Çiçek yapacaksın. Neden çiçek? Çiçekleri çok seviyorsun galiba. Annene mi hediye edeceksin?
Hı hı. Hı.
Hangi renk yapacaksın peki?
Sarı.
Sarı.
Ben Oğuzhan, e, bizim bizim öz eğitimin e, yıllarına geldik. Öz eğitimimizin kurucusu Mine Öz Eğitim olmak üzere biz her her hafta öz eğitim alıyoruz. Her hafta bu okulu tanıtmakla biz gurur duyuyoruz. Ama unutma ki e, bu öz eğitimi çok güzel kalp şeklinde yapıp da bu e, okulu tanıtmakla gururu ben yaşadığım için size çok çok teşekkür ederim.
Ben Kenan Demir, Eğitim Fakültesi'nde profesör doktor olarak çalışıyorum. Çocuklarımızla beraber çeşitli alanları, özellikle sokakları sanatsal bir alana çevirmeye çalıştık. Burdur Belediyesi'nin ve üniversitemizin işbirliğiyle yaptığımız bu çalışmada amacımız hem öğretmen adaylarına hem de ilkokul öğrencilerine farklı bir etkinliklerle, farklı etkinliklerle etkili bir zaman geçirme, mahalleyi bir araya getirme, insanları bir araya getirme amacıyla bu çalışmayı yaptık.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum.
Ne çiziyorsun şu anda?
Şu anda kelebek çiziyorum.
Şekiller çiz, çizme <laughs> çizeceğim.
Şekiller çiziyoruz.
Şekiller çiziyoruz.
Şekiller çiziyoruz yani.
Ne çiziyorsun?
Kelebek çiziyorum. Bir de çiçek çizdim. Sonra şuraya iki tane de kalp çizdim.
Merhabalar. Ee, şu anda sanat etkinliğindeyiz ve şu anda çocuklarımız çok eğleniyor. Bizler daha çok eğleniyoruz. Teşekkür ederiz bunu bize sunduğunuz için. İsterseniz çocuklardan devam edelim.
Ev çizdim.
Ev çizdin.
Sonra, sonra da <laughs> çiçek çizdim.
Bunlar senin hayalin mi yoksa istediğin şeyler mi?
İstediğim şeyler.
Şu anda eğleniyor musun bizim etkinliğimizden yoksa daha devamını ister misin?
Evet. İsterim.
İstersin. Devamını edeceğiz.
Fıstığım, şu an sen, sen neler çizdin?
Evet. Ben böyle ev çizdim, kalp çizdim, bir sürü şey çizdim.
Ev çizdin, kalp çizdin. Çok güzel duruyor. Teşekkür ederiz.
Ben ee, bir çocuk çiziyorum.
Ne çiziyorsun?
Çocuk.
Evet, çocuk çiziyorsun. Başka?
Balon çiziyorum.
Evet, başka?
Türk, Türk bayrağı.
Türk bayrağı, aferin.
Bu bulut bir de ev.
Başka? Bulut, bir de ev. Af.
Evet.
Galatasaray. En büyük hangi takım?
Galatasaray.
Bağır.
Galatasaray.
Aferin sana. Başka ne çiziyorsun?
Ee, çiçek, gökkuşağı.
Çiçek çiziyorsun. Başka?
Gökkuşağı, bulut.
Gökkuşağı, bulut. Ha, ne çiziyorsun?
Galatasaray.
Sen de mi Galatasaray çiziyorsun?
Evet.
Aferin sana.
İkra ne yapıyorsun?
Ee, araba ve yol.
Aslı ne yapıyorsun?
Bayık.
Biraz daha yüksek.
Bayık.
Aybüke ne boyuyorsun?
Kelebek. Ee, boyama. Araba yapıyorum.
Ben bir tane halı saha çizdim. Bir tane de kelebek çizdim.
Ben ev yapıyorum. Adım Yuhanna.
Ben çiçek böcek çizdim. Adım Berfin Nur. Ben çiçek böcekler bir şeyler çizdim. E, adım Ela İlayda.
Benim adım Hüseyin. Ben ev yapıyorum, insan yapıyorum.
Uğur böceği yapıyoruz. Çok hoşumuza gitti. Ben bir tane şey şey yaptım. İnsan yaptım. Bir tane araba yaptım. Bir tane de e, gökkuşağı yaptım. Adım Hasan Bayraktar. Ev çizdik, ağaç çizdik, çok mutluyuz.
Adım Ercan Can. Az önce ev yaptım. Çok mutluyduk.
Adım Hamza Ali. Buraya geldiğimizden mutluyum. Ev çizdim, kalp çizdim, her şeyi çizdim.
Bence çok güzel bir etkinlik olmuş. Güzel şeylerdi, mutlu oldum. Bu etkinliği yaptıkları için çok teşekkür ederim.
Benim adım Cihan. Ben de bir tane halı saha çizdim. Çok mutluyum. Ben gökkuşağı ismini <laughs> bir de şey yaptım. Papatya. Bir de insanlar yaptım.
Gökkuşağı boyuyorum. Bence resim çizmek çok eğlenceli.
Ee, burada e, bir tane gülen yüz çiziyorum.
Eğer dünyada bir yeri boyamak iste isteseydin orası neresi olurdu?
Ee, gökyüzü.
Çocuklar, elinizde sihirli bir fırça olsaydı nereyi boyamak isterdiniz?
Yerleri boyamak isterdik.
Ben duvarları boyamak isterdim.
Ben okulu boyamak isterdim.
Ben yolları boyamak isterdim. Ben yerleri boyardım. Ben kendimi boyardım. Ben dünyayı boyardım.
Çocuklar, dünyayı elinizde bir sihirli fırçayla boyamak isteseydiniz neresinden başlardınız?
Ben dünyayı boyardım.
Ben güneşi boyardım. Ben her tarafı boyardım. Her tarafı güzel yapmaya çalışırdım. Dünyamızın güzel olmasını çalışırdım.
Ben denizi boyardım.
Ben Mars'ı boyardım.
Dünyayı boyardım. Ben de dünya uzunu boyadım.
Ben de e, şeyleri boyadım. Kaldırımları boyadım ellerime.
Çok eğlenceliydi. Boya boyardım. Dere boyardım. Biliyorum ben. Anacı hastanın üstüne kullu.
Çocuklar, burada ne yapıyorsunuz?
Resim yapıyorum. Ee, çok eğlendik, çok güzel. Ee, çok sevdik.
Her zaman olsun, herkes olsun ve çok güzel. Çok eğleniyoruz.
Ee, ben denizleri boyardım.
Ben bütün dünyayı boyardım. Çünkü dünyamın güzel görükmesini istiyorum. Ben okulları, çocuk parklarını güzel olması için boyardım. Ben duvarları boyardım çünkü annelerimiz, babalarımız izin vermiyor.